Kurban edilmiş milliyetçi kardeşim, ülkücü arkadaşım, bizler çocuk denecek yaşta milliyetçi olduk. İleride iktidar olacağız, milletimize hizmet edeceğiz diye. Vatanımızda yaşayan insanlarımızı yokluktan, sefaletten, işsizlikten kurtarıp milletler mücadelesinde en ön safta bulunmak için çağlar üzerinden sıçratıp ülkemizi mutlu ve refah insanların yaşadığı bir Türkiye'yi, yani milliyetçi Türkiye'yi kurmak için milliyetçi olduk. Milliyetçi Türkiye'yi kuracaktık. Ama hep başkalarının iktidar olduğu bir Türkiye'de yaşamaya mecbur kaldık. Etkisiz ve çaresiz kalan milliyetçiler olduk. Kurban edilmiş milyonlarca milliyetçiler olduk. Liderin kişisel iktidarı ve yönetimi için on binlerce mağdur ülkücü yarattık. Kendi başının çaresine bak diyen ilgisiz yöneticiler gördük. İhtiyaç duydukça, gerek oldukça ülküdaşlıktan, milliyetçilikten dem vuran yöneticiler tanıdık. Milliyetçileri kurban ettik. Sonsuz acı ve sıkıntı yaşayanlarımız oldu. Sadece ülkücü hareketin fiilen içinde olanlar kurban edilmekle kalmadı. Onların yakın akraba ve dostları da aynı sıkıntıları yaşadılar. Ben bu kurban edilmiş milliyetçilerin sesi olacağım. Kendimi de kimseye bir daha kurban ettirmeyeceğim. Kimsenin de kurban olmasına razı olmayacağım. Bunun için herkese iş, aş, ekmek verecek milliyetçilik yapalım diyorum. Bunun için kavrayıcı, kucaklayıcı bir milliyetçilik diyorum. Bunun için hukuku olan demokrat bir teşkilat istiyorum. Herkese, her milliyetçiye seçilme, yönetme hakkı diyorum. Bunun için ülküdaşım susma, milliyetçi kardeşim kimseyi susturma diyorum.
Bunun için sadece sistem tasarımı olarak kalma diyorum. Sistemin de insanların içinde olduğu, milletimizin de içinde olduğu bir teşkilat istiyorum. Ancak böyle iktidar olabiliriz diyorum. Hiçbir ülkücü, hiçbir milliyetçi kötü değildir. Biz de iktidar olmalıyız diyorum. Yalnızca milliyetçilerin tarihi ve görkemiyle değil, ülkücülerin, milliyetçilerin yoksul, çaresiz, işsiz kalmış, sıkıntıya düşmüş olanıyla da ilgilenmeliyiz diyorum. Hiçbir milliyetçi kötü değildir. Ülkücüler, milliyetçiler kötü yönetilmesin, yeter iktidar olmamıza diyorum. Herkesin iktidar olduğu bir Türkiye'de bizler bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri iktidar olamadıysak, milliyetçi kardeşim, ülkücü arkadaşım, iyi düşünelim diyorum. Milliyetçi, ülkücü, emektar kardeşim, niçin iktidar olamadık? Herkesin iktidar olduğu bir Türkiye'de Necmettin Erbakan'ın, Bülent Ecevit'in, Süleyman Demirel'in, Turgut Özal'ın, Tansu Çiller'in, Mesut Yılmaz'ın, Tayyip Erdoğan'ın iktidar olduğu bir Türkiye'de bizler niçin iktidar olamadık? Türkiye'de biz iktidar niçin olamadık? Maço milliyetçiler, milliyetçilik bizi iktidar etmez. Altını çizerek söylüyorum. Maço milliyetçilik bizi iktidar etmez. Lider ve teşkilat kültürüne bağlı kadrolar politik alana egemen olduğu sürece iktidar olamadık. Bundan sonra da olamayız. Özgür düşünen ve hareket eden milliyetçi bireyler olmadan, altını çizerek tekrar ediyorum, özgür düşünen ve hareket eden milliyetçi bireyler olmadan, iç işleyişte demokrat kurallar işlemeden iktidar olamayız. Milletle iç içe, el ele, kol kola milliyetçilik dönemini başlatmadan iktidar olamayız diyorum. Tanrı vatanımı korusun. Kurban edilmiş ülkücü kardeşim, bir daha kurban olmamak için bunları yapmaya mecburuz. Tanrı vatanımı korusun, Tanrı vatanımı korusun. Kurban edilmiş ülküdaşım, ben senin sesin olacağım. Öyle de kalmaya devam edeceğim.